Da Erman Hoca. Adamın ayağı kırıldı, sarı kart verdi. Hatırlıyorsun.
Kırmızı versen olacak. Daha mı iyi devam et?
Foul bile foul çaldı mı orada?
Faul bile çalmadı galiba. Doğru söylüyor.
Evet. Evet. Gözünün önünde oldu. Soner abi yaptı.
Hocam Erman Toroğlu iyi hakem miydi?
İyi hakem.
Duruşu <laughs>
Koşamıyordu ama iyi hakem. Koşamıyor hocam. Allah koşmayan adam.
Vallahi sana ben yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şimdikiler koşuyor ya.
Duruşu vardı.
Şimdikiler bak, şimdikilere o dönem daha bin bak.
Tabii canım bin basar. Şu anda bin basar.
Duruşu vardı.
Her anlamda. Bak bir de şöyle değerlendireceksin.
Erman Toroğlu, Ahmet Çakar şu anda bin basar hocam.
Bak hayır hayır bak şöyle değerlendir.
Duruşu vardı hocam.
Mustafa Çulcu, Erol Arsoy.
Abi sizin en büyük dezavantajınız bak şöyle bir zamanda ona rağmen şimdikilerden daha iyiler bu jenerasyon. Erman abi, Ahmet abi, Mutlu abi. Neden daha iyi biliyor musun? Burada var yardımı yok hocam.
Tabii yok.
Ya iki tane yan hakem var. Bir tane sen varsın, bir de Allah var.
Hocam peki.
Anladın mı? Hani bu kadar.
Başta tartışılan pozisyonumuz olmuyordu ya doğru dürüst.
Var yardımı yok bunlar.
Var yoktu ya. Var yoktu.
Şimdi protokol tribününden daha çok hakem var ulan sahada.
50.